İmdatlar olsun. Çok güzel. Çok kötü şeyler söylerdim. <laughs> Mama bebeği. Acıdı. Efendim gün 8, kliniğe geç kaldım. Makyajım yok. Çok kötü durumdayım ve dışarıdakiler saat kaç oldu diye azarlayacak beni. Bak şimdi izleyin.
Parlak Ahmet var.
Parlak Ahmet Emrah'ta, Parlak Ahmet Emrah'ta. <laughs> Sıla Savaş öyle yapıyor, saat kaç? Nerede o Sıla'yı bulayım da. Gel gel bana yaptığın hareketi göster bakayım. Nerede kaldın diyorsun yani. Ben bugün çok önemli ve...
Yani hastalar seni soruyor. Diyor ki Leman hocamız gelmedi mi diye.
Uydurma be.
Diyebilirim bir hasta sahibi.
Hastayım aşkım bak, betim benzin atmış. Ölüyorum, makyaj bile yapmadım, makyaj yapacağım birazdan. Neyse güne böyle girdik bak.
Elif de merak etti.
Yürü karı. Neymiş Ankara'yı sevmeyenler Ankara'nın karını yesin. Ankara sevilmez mi ya? Nasıl kar yağdı, nasıl güzel yağdı.
Arkadaşlar Honda Civic'lerde neden arkada silecek yok diye soruyor Sıla.
Heh.
Yorumlara yazın.
Neden Ankara'da silecek yok diye yorumlara yazın Honda Civic.
Honda unutmuş.
Paran o kadarına mı yetti?
Paran o kadarına mı yetti diye. Arabayı yaparken unutmuşlar mı ya?
Biz hatchback arabalarda böyle tutuluyor ama arkada tutulmuyor. Sedan arabaların hiçbirinde yok. Sadece Civic değil.
Mesela nasıl siliyorsun sen arkayı?
Bak onda da yok. Silmiyoruz biz. Akıyor zaten. Eğimli olduğu için.
Ya yalan söyleme. Param yetmedi demiyor da.
Evet.
Bak poz ver bakayım şöyle. Kar da nasıl yakıştı. Demek ki yaşlanınca güzel olacaksın.
İnşallah.
Ay buz gibi bak her yer. Kar. Kıyamet. Kar kış kıyamet.
Harbi dün arabanın için dışını yıkadım ne güzel ya. Kapının önünde.
Kar kış kıyamet.
Çamurdu arabanın içi. Dışı toz.
Oğlum insanlar atma karı. Dayak yiyeceğiz Selim senin yüzünden. Her bulduğuna kartopu atamazsın. Dövecekler bizi şimdi.
Şimdi Ankara'nın çocukları kar keyfini çıkarmak için yola çıktı.
Hangisinden? Kayın mı bunlar? Çok kay kanki ne olur. Selim yaparsın.
En hızlı kim kayacak?
Kayarsın.
Korkuyorum oradan.
Küçük çocuk kayıyor hocam, kayarsın oradan.
Kayar mıyım? Korktum.
Aynı anda kayın. Bekleyin de aynı anda kayın.
Bekleyin ben de geliyorum.
Çok tehlikeli değil mi ya? Çok dik.
Nereye çıktı? Oğlum buradan kaydınız mı hiç?
Oradan kaydık hocam, orası iyi.
Oğlum çok ürkünç duruyor lan.
Hazır şuraya kadar gidiyor.
Ay ben çok korkarım.
2, 3.
Aa! Ay çok korktum. Çok ürkünç. Ay ben çok korkuyorum.
1, 2, 3.
Ay! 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 Çok fena, çok fena. Söyleyeyim mi? Efsane kayıyor.
Allah üstüme geldi.
Yapma oğlum.
Eyvahlar olsun. Ay ben yanacağım.
Gene bizi açıkla.
Ben varım. Biz varız. <laughs> İmdatlar olsun. Oha. İmdat. Özge. Ay.
Poşetle lafımı nasıl buldun?
Ablam ne yapıyor orada? Hocam ne yapıyor? <laughs>
Otur kay. Hadi bakalım.
Samet hoca mı?
Ne geldi lan git lan.
Aa kayıyor. Oo! Cesur. Direkt kaydı. <laughs> Sıla sen de kayacaksın. Ana. Hocam ben korkuyorum ya. Korkma gel gel. Gel gel ben sana öğreteceğim. Bismillah. Oy. Woo! Sıla koş. Sıla sen de hadi. Kızlar da geliyor. Kayış ne güzel kayıyorlar. Hadi.
Kanki gel bir tane daha kayalım. Güzelmiş.
Gidişe bak. <laughs> Selim sana çok kötü şeyler söylerdim. Yüzüm acıdı ki. Kim vurdu bana? Beni gözümden kim vurdu?
Bak içeriye kaçtı Samet.
Ağzınıza tüküreyim. Samet'in ağzını kıracağım.
Kar topunu attı, içeri kaçtı.
Oo! Dondu gözüm.
Oy kıyamam. Gel buz tut.
Gözüm. Kayın. <laughs>
Ne yaptın?
Bir yardım et, tut da elimden kalkamıyorum. Tut. Ah, tamam. Heh.
Hadi gelin gelin.
Poşetleri alın. Ay düşüyordum. <laughs> Uy.
Abi.
Hangimizin gözü daha küçük? Ama aç gözünü, gözünü.
Ben şöyle mi yapayım?
Şöyle açacaksın gözünü, gözünü.
Tamam. Benimki daha küçük.
Bence benimki daha küçük ya.
Kesinlikle daha küçük.
Vallahi benimki küçük. Bak. Ne güzel olmuş renkli lens ya. Ben taktım, bendeki yemin ederim bak böyle yeşil gördüm, mavi gördüm, puslu gördüm. Ne yapıyorsun? Beni çok sever. En sevdiği veterinerim.
Bayılırsın.
<laughs> Bayılır bana, aşık bana yani. Ölür. Ne yapıyorsun? Çok güzel diyor.
Çok güzel hocam.
Her gün vlog çekiyorum artık. Her gün.
Köye bitti mi hocam?
Köyüne yazın. Şu an gitmiyor.
Hocam şunu kurban olayım bitirin artık. Bize de dert oldu ya.
Araba çıkmıyor. Ne? Abi Sülün vallahi çok iyi anlaşıyoruz bugün ha. Çok ilginç.
Evet hocam.
Tövbeler olsun. El salla yine de.
Merhabalar.
Vallahi sizi çok seviyorum ya. Sizi görünce mutlu oluyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz hocam.
Yemin ederim çok mutlu oluyorum. Sizi gördüm koşarak geldim.
Kaliforniya'dan geldik sizin için.
Sıcacık. İşte ben de kalorifer peteğinden geldim sizin için. <laughs> Bıraktım o kalorifer peteğini sıcacık.
Evet hocam.
Ne <laughs> yaptın? Ama saçlar çok güzel olmuş boyayınca. Kızıldı ya.
Evet, teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş.
Hocam söylüyorum beni niye?
Herkes öyle.
Normalde böyle durmuyor hocam.
Ben böyle kulağına falan dokunacağım.
Ben şu an çok şaşkınım.
Ben daha şaşkınım. Ben dedim ki bu bana kızacak yine. Tövbeler olsun. Yumuş ne oldu anneciğim?
Size alışmış olabilir.
Allah Allah.
Feleğin sillesini yemişim.
Vallahi yemiş. Annem başka veterinere götürdüler demek şimdi. <laughs>
Asla size
Asla.
Kime götürdüler?
ihanet etmedi.
Beni kime? Söyle bakayım, konuşamıyor diye güvendiler.
Asla size ihanet etmedi, asla.
Ya kurban olurum size. Ya biz niye ameli gibi? <laughs>
Merhabalar YouTube. Abone olmayı unutmayın.
Hep unutuyorlar biliyor musun?
Beğeni çok önemli. Bak bizi öne atıyor beni.
Beğenimi. Evet.
Kanalın sahibi gibi konuşmaya başladı.
Evet. Ya her şey, oturduğum her insana oturduğum yerden takribi yazım olarak. O zaman geldim. Ya arama kardeşim ya.
Bu 3 ay sonra yazın olur bana.
Anladın mı aşkım? Ben yanlış mı duydum? Oh. Allah.
Yumuş sana ne oldu
Yumuş.
Tövbe ya Rabbisi.
anneciğim?
Bir olgunluk gelmiş vallahi maşallah.
Maşallah diyelim.
Yeşildim.
<laughs> Evde yemek vermiyor muyuz sana anne?
Yumuş yavaş yavaş ya dedim ya sana.
Allah Allah.
Bizi niye utandırıyorsun?
Allah Allah.
Siz normalde keserken aşırı tepki veriyordu.
Beni cimcirsin birisi.
Yese bile.
Allah Allah.
Durgunlaşması da sıkıntı değil değil mi hocam?
Yok bu durgunluk değil ki bu.
Sakin.
Uyumluluk.
Uyumlu evet.
<laughs> Bu gerçekten şey yani. Bak şu an o kadar ters bir tırnak kesiyorum ki mesela.
Biraz yavaş sık bile. Son üç parmak.
Gitsin tepki vereceğini düşünmüyorum.
Sık dişini.
Bir kız değil mi? O kadar olsun.
Ama onu yemedi.
Ya lütfen yani.
Pozisyonu beğenmedi.
Ayakları hiç kesmemiştik şu ana kadar.
Ucundan aldım zaten. Hani ona tepki verecek mi diye merak ettim aslında. Ona da vermedi. Nasılsın? Alo.
Hocam biz bunu genelde şöyle, şöyle yapıyoruz.
Hiç normal davranmıyor.
Şöyle şöyle şöyle.
Ama sen yapıyorsun da ben yapınca bana normalde çok kızıyordu bu. Durdu, bir şey yapardı.
Beni bırakın diyor ya herhalde.
Hani bir de hiç zorlamıyordum da yine aynı davranış şekli.
Yüksek ihtimal şey diyor. Anne hadi eve gidelim ya.
Bak şöyle falan yapmam ihtimal dışıydı mesela benim buna.
Mümkün değil. Direkt yüzünüze tepki verirdi.
Evet evet. Allah Allah. Tövbe ya.
Şimdi en baştan bir <laughs> şaka yapıyorum.
Ya.
İnşallah hocam.
Öyle.
Çok teşekkür ederim.
Dikey çekmiyorum. Bak bu yan çekeceksin. Yan yan. YouTube'a yan çekiyorsun.
Ben de kullanıyorum hocam onu.
YouTube yan. Reels Shorts dik.
Ama hocam 17'm yok ki benim.
Abone olursanız.
Dikeyde de yatabiliyormuş.
<clears throat> Demedim mi? Demedim mi?
Dediniz hocam.
Dedim değil mi?
Ben şahidim, ben şahidim.
Şahitsin. Şahitsin mi?
Abone olursak.
Şahitsin mi? Abone olursan.
O da şahit.
<laughs> Siz Instagram hesabını söylesene ya.
Beğeni.
Takip etsinler sizi.
Ben söylüyorum hemen Melih Dilara Çınar.
Söyle. Takip edin ya.
Lütfen.
Şimdi aşırı inanılmaz eğlenceliler. Ben çok keyif alıyorum izlerken.
Çok fazla para ödedik reklam için. Takip ederseniz.
Allah. <laughs> İlk varsınız.
Şaka şaka. İyi ki varsınız.
Oy kurban olurum. Hala kızmıyor ya. Uğraşıyorum kızarmıyor. Görüşürüz. Bir sonraki şeyde minide.
Görüşürüz, bay bay. Alo.
Alo?
Ne diyor?
Alo? He tamam, Graham Bell'miş la.
Gram ben. <laughs>
Antibiyotik tedavisi alacak.
Antibiyotik dedi. Niye antibiyotik olacak?
Kısırlaştırdık.
Saklanan kedi senin kedinmiş diyorlar. Doğru mu?
Evet canım.
Eteğim güzel mi? Namaz eteği. Namaz eteğiyle hasta bakan ben. Ne yapıyorsun? Bak. Gördün mü? Sana da yapacaklarmış. Yapacaklarmış dedim ya. Elleri el yapımı. Bak anahtarlıkımı anahtarlığıma takayım. Ay da nazar boncuğu var. Bak. Şimdi iğnesini yapacağız.
Akşam nasıl yaptı?
Bugün ben yapacağım.
Yok şey iyi güzel.
Yalamış birazcık.
Ulaştı, nasıl ulaştı anlamadım. Biraz uğraşmış kop gel.
Zaten bu ayak buradan gidikti. Şimdi bu da gitmiş. Bu da boşta.
Şimdi çocuğu alacağız ve besleyeceğiz. Hadi al abisi bakalım.
Ne zorunuz olabilir ki ayağım?
Bunu merak edenleri hiç iyiye gitmiyoruz. Çünkü çok kötü. Enfeksiyon var. Yani antibiyotikleri kombine giriyoruz ama yine de maalesef çok kötü. Yani kafasını kaldıramıyor. Yani kafatası paramparça olduğu için maalesef. Yani en azından besleyelim. Serumunu almaya devam etsin. Dayanabildiği kadar. Yani yapabilecek hiçbir şey yok artık. Her şeyi yaptık çünkü. Maalesef. Serumunu alıyor. Sıcak serum gidiyor zaten. Böyleyiz. Yani yaşama dair tek belirtisi şu an nefes alıp vermesi maalesef. Kar yağmayan güzide ülkemizin yerlerine göre karı özleyenler için şöyle bir video çekeyim. Çok güzel. Şöyle. Huzur. Neden ısırdığını sorabilir miyim? Sen biraz delilendin iyice ha. Şş. Alo. Bu patini indir. <laughs> Senin kafanı kırarım ha. Artist. Bak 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 hareketlere bak. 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 Ah. Tırnaklarını çıkarıyor bir de. Köpeğe bak sen. Patini indir kafanı. Au. Acıdı.
Zehirlenmeye böbrek değerlerine bak bence de, böbrek değerlerinden sonra daha net ortaya çıkar diye düşünüyorum. Bir böbrekleri görmek lazım. Tamam. Hadi mi çadır?
Güzel. Çadırı getir de şuraya kuralım, şurada kamp yapalım. Çok güzel baksana.
Bugün parkta kamp yapıyoruz.
<laughs> Birinci gün. Ay çok güzel. Bir bakın.
Ne kadar güzel. Çok severim karı. Ben kış insanıyım.
Ankara'nın pursakları.
Baksana ne kadar güzel. Ay.
Her yere yağmıyordur ya bu kadar.
Günü böyle kapatalım hadi. Böyle kapatayım videoyu. Vallahi kaç dakika oldu bilmiyorum.
Oh, hava çok iyi ama ya.
Bizim çocuğa canım sıkkın olduğu için çok çekemedim sonrasında ama. Aa, çok güzel. Mis gibi.